Eski sevgilim asker. Hep böyle M S N üzerinden görüntülü görüşüyoruz. Daha ben bu zaman
M S N dediğinize göre sanıyorum Kıbrıs çıkartması. <laughs>
bir tane de çok yakın bir arkadaşım var. Bu kız evlenmeden önce benim eski sevgilimin en yakın arkadaşıyla sevgiliydi. Ondan ayrıldı, biriyle evlendi. Sonra aradan zaman geçti. Kız boşandı. Ben kıza yazıyorum işte çocuk Ankara'ya geliyor. Hani o arada sen de geleceksin. Aynı döneme denk geliyorsunuz. Hep beraber oturalım. Oturuyoruz dördümüz. Benim sevgilimin gözünde böyle bir parlama gördüm bu kıza karşı. Ve evlendiler.
Ne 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 ne?
Benim eski sevgilimin en yakın arkadaşı bunun sevgilisiydi. Onu bıraktı.
Ya bu siktiğimin logaritma problemini çözmek istiyor muyuz ya biz?
Baş...
Senin böyle güçlü militarist bir naş hakkın var.
Kalbim kırıldı.
Şak diye düzen içerisinde nizamla. Üç, iki, bir.
Naş!
Bravo, tebrik ediyorum hanımefendiciğim.